Dayımın yanına geldim.
Duymuyorum seni. Nereye geldik Derin?
Dayımın yanına.
Hadi bakalım. Dayının yerini bulabilecek misin?
Dayı ne yapıyorsun?
Ay dayısının bir tanesi.
Kolay gelsin abi.
Hoş geldin. Gel bak.
Dayı panoya sittin gibi iş yaptırmışsın.
Evet yaptırdım dayısı. Hoş geldin. Gel bakalım bir tanem.
E dayı ben sana eski çalıştığın yeri görüyorum.
Evet gel bakayım bir öpeyim bakayım dayısı.
Bir sarıl dayına.
Dayı görmüyordu.
Oh benim bir tanem. Hoş geldin.
Dayı babama şu yüzüğü alalım.
Alalım bir tanem.
Bu yüzükleri mi?
Ama hiç bir
Baban takmaz ki.
e ben onu ısrar edince takar takar işine geliyor.
Takar mı?
Hoş geldiniz. Bak bakalım bu neymiş?
Ne almış dayın sana?
Bu ne?
O ne bir bak. Bak arkada bir resim var.
Bak bakalım.
Ne o? Saç sosisi mi?
Senin saçına bulgu bulgu da var.
E bu akşam yapalım mı? Dur dur nereden açılıyor bir bakalım. Açılma yeri bak şurada. Şuradan direkt açabilirsin. Tut şunu çek.
Anne bu.
Şurada bak ayrım var ya. Heh, çıkar. Bir de pembe renk almış dayın sana.
Evet kızlara pembe olur.
Evet bu uçuyor.
Uçuyor mu? Teşekkür ettin mi dayına?
Şekili. Anne tokası da var.
Tokası da var Derin. Vay canına.
Benim buna benzer bir tane takam var. Bu yeşil.
Evet. Onu nasıl takacağız saçına?
Şöyle tokalarını çıkaracağız önce balonlardan. Şöyle duş aldıktan sonra hafif kurutacaksın. Ama hafif ıslak bırakacaksın.
Hı.
Ya da saç köpüğü varsa saç köpüğü süreceksin. Dolayacaksın öyle olacak bu.
Öyle mi? Tamam deneyelim o zaman bu akşam.
Şey, dayım bana küpe verdi.
Çok güzel kızımın halka küpeleri değişti.
Bir de bir erkek verdi. Kaplan gözü.
Kaplan gözü. Sana özel yaptı değil mi onu dayın?
Evet. Başka arkadaşlarım takmak isterse değil mi? Ben nasıl duracak derse yok. Çünkü bana özel yaptı dayım. Yani birine taktırırsam eğer ondaki kötü enerji bana geçer. Arada bunu bir de dayım bize şöyle dedi. Arada bunu bir suyun içinde bekletin iki üç saat dedi. Çünkü kirli olabilir dedi.
Çok güzel oldu Derin.
Her taştan taklı taktı.
Bir şöyle tutsana bir çevir. Çok güzel oldu. Harika. Taşlar nasıl canlı değil mi anneciğim?
Aynen.
O kutuda neler var?
Şu bilekliğimi takayım. Şunu mu? Yoksa şunu mu? Şunu mu? Bu bileğimi hangisini takayım?
Sıkmayan bir şey tak bence.
Bence bunu takayım. Ne dersin?
Olur.
Tam düşmüyor.
Kulağından çıkarttığın küpeleri de buraya mı koydun?
Hı hı, burada. Dayım bana küpe ver.
Nazar boncuklu. Şöyle yapalım.
Bir tane daha vardı ama bir tane daha halka küpem vardı ama bugün şey burada gözlükçüye geldiğim için bugün dayım taktı. Çünkü annemle eskiden tırnakları protesti bademdi. Ve eskiden kayaydı. O yüzden takamıyordu. Şimdi dayımın yanına gelmişken taktı. Ben dayıma taktırdım, tamam mı? Bir daha yap, bir daha yap sen kardeşim diyordu.
İlk, <laughs> İlk başta acıyacağını düşündün ama değil mi? Ne dedik sana?
Evet.
Küpe değişimi yaparken acıyor mu anneciğim?
Acımıyor.
Acımıyor değil mi annem?
Yani mesela benim kuzenim adı değiştirebilir.
Evet.
Ben artık ineceğim ya.
Hadi bakalım in.
Ah, bacağım kaldı.
İnebilecek misin? Nerede kaldı?
Gerçekten kaldı.
Hayır canım.
Kaldı, kaldı.
Gel yardım edeyim.
Ana vallahi bir şipagatı açacağız bugün.
Dikkatli in.
Dur tesbihiye bakayım. Ay dayım oldu tesbihine.
Çok fazla tesbih var değil mi Derin?
Ben, ben şunu çok sevdim, bir de şunu çok sevdim. Herhalde bu karanlıkta parlıyor.
Evet, ışıl ışıl. Bak Derin dışarıda da var, şurada da var tespihler.
Biliyorum. O kilitli ama.
Evet, kilitli. Derin bakar mısın bronz renkte?
Arkadaşlar şimdi size bir sürprizim var. Anne dışarı çık. Çık dışarı.
Dışarı çıkayım. <laughs> Dikkat et kafana. Derin bak bu vitrinde de geyik var. Gel anneciğim.
Ya.
Bak.
Ya. Aa, çok tatlı.
Aa, at var, şaha kalkmış.
Merhaba maymun. Ay maymun benziyor ama. Ay şunu çok sevdim.
Dayın çok güzel yapmış değil mi vitrini?
Ay gözlerime oldu. Bak burada bir tane daha var.
Işıl ışıl.
Bak bir tane daha var. Aa, anam.
Ananas mı Derin?
Bak burada bir tane daha geyik var.
Simli Derin.
Anne şunu bana çıkar.
O çıkar mı?
Ay.
Bak amatist taşından takılar var Derin.
Bak şurada amatist taşı.
Doğal taş taşları.
Dayımın içeride de doğal taş var.
Evet, içeride de var.
Göstereyim. Şurada bir tane doğal taşı vardı. Şunların hepsi doğal taş.
Evet. Burada da sitrin falan mı acaba?
Merhaba. Şunu ben çok sevdim. Güzel.
Doğal taş kokmaz sanki.
Çok güzel kokuyor. Ama bak şöyle simli gibi, su gibi.
Evet. Kristalimsi gibi değil mi taşlar Derin?
Aynen. Çok güzel kokuyor. Demir.
Belki parfüm sıkmıştır.
Demir kokuyor.
Demir mi kokuyor?
Acayip güzel kokuyor, kokla. Demir kokuyor. Çok güzel kokuyor, kokla.
Evet anneciğim.